Arkadaşlar merhaba. Barbar adlı modelimizin suyunu verdik. Menemişini yaptık. Barut gel buraya oğlum gel. Gel buraya. Rahat bırak şunu. Gel. Gel gel gel. Rahat bırak. Yaptık. Şimdi suyunu verdik. Menemişini yaptık. Şimdi esneme testini yapacağım. Bu tür uzun hacetlerde mutlaka bu esneme testi olması gerekiyor. Yani böyle esnek bir şey olması lazım. Bu riskli bir test. Evde denemeyin. İlk defa yapıyorum. Yani daha önce kamera çekim öncesi hiç yapmadım. O yüzden ne olacağını bilmiyorum. Sürpriz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce örsten destek alacağım. Açıkçası. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben Deniz 110 kilonun üzerindeyim. Görüyorsunuz. Esneme gözüküyor değil mi esneme? Evet. Allah'ın izniyle sorun yok. Öbür tarafa çeviriyorum. Bu kılıçta işte tava tarzı şeylerde mutlaka olması gereken bir test. Düzgün ısıl işlem ve menemişten sonra dur bakalım. Evet. Evet.
Ne böyle senle ne de sensiz
Evet. Gördüğünüz gibi ops.
yaşam çaresiz.
Malımıza güveniyoruz oğlum. Sıkıntı yok.
Ne de
Evet.
olmak imkansız.
Allah'ın izniyle arkadaşımız sorunsuz. Çok şükür. Makas çeliği yine yüzümüzü kara çıkarmadı. Selamlar.